Merhaba sevgili canlar. Bugün Ünal Güner hocamın Güzellik Tohumu adlı kitabından bir çalışmasına aracılık yapacağım. Ünal Güner hocamızın Kaderin Kodu adlı kitabı ve Güzellik Tohumu kitabını herkese tavsiye ediyorum. Benim hayatımda birçok şeyi fark etmeme vesile oldu. Buradan sizlerin de aracılığıyla Ünal Güner hocama her kattığı bilgi için kendisine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum ve Allah razı olsun. Bizlere de böyle şifacılığa aracılık yaptığı için. Bugünkü yapacağım çalışma dünyaya köklenememeyle ilgili olacak ve bizi vesile kılan, bizi aracı kılan Rabbime de şükürler olsun. Tekrar Ünal hocama buradan sonsuz teşekkürlerimi yolluyorum, sevgilerimi yolluyorum. Ve başlıyorum. Bir yere oturalım, ayaklarımız yere sağlam bassın. Nefes alalım, nefes alarak başlayalım. Ayaklarını yere sağlam bas ve zihnini rahat bırak. Burnundan derin nefesler alarak yavaşça ver. Harikasın. Burnundan derin nefesler alarak yavaşça ver. Gittikçe daha derin nefesler al ve ayak tabanlarından yere köklen. Daha derinler nefes al. Daha derinden nefesler al ve ayak tabanlarından yere köklen. Bir ağaç gibi hisset kendini. Ayağından çıkan kökler dünyanın derinliklerine, merkezine kadar ulaşsın. Ve buradaki hayat enerjisiyle bağlantıya geçsin. Harikasın. Kırmızı renkli enerjiyi emdiğini hayal et. Sağ ayak tabanından bileğine, kalçana, böbrek ve karaciğerine, sağ akciğer ve sağ kol, omuz ve boynuna yayılsın bu enerji. İzin ver, yayılsın bu enerji.
Beyninin sağ tarafından sol tarafına geçsin. Boynun, sol omzun, sol akciğerin, böbreğin, kalçan, dizin, bileğin ve ayağından yere ulaşsın yine. Adeta, adeta vücudunda 8 çizerek gezinsin. İzin ver. Bu enerji vücudunda dolaşırken faydalı da olanlar kalsın, faydası olmayanlar bedeninden dökülsün. Yavaş yavaş üzerine yapışan negatiflerin döküldüğünü hisset. Dengeyi kur ve hayat enerjisini sağdan alıp sola vererek döngüyü kendi içinde kurana kadar devam et. Artık sana hizmet etmeyen endişe ve korku köklerini elindeki ışık baltasıyla kes, temizle. Kendini özgürleşmeye, yenilenmeye bırak. İhtiyacın kalmayan korku ve endişeleri hayatından çıkarmaya, önce onları görerek, onlarla olan irtibatını fark ederek devam et. Harikasın. İşte böyle. Nefes alıp vermeye de devam et. Nefesine odaklan. Dünyanın merkezine ulaş. Kırmızının ortasındaki enerjiye ulaş. Bugüne kadarki korku ve endişeyle ilgili kalıpları, frekansları bedeninde sanki siyah bir kauçuk, yapışkan bir sakız gibi görünür hale getirdiğin her şeyi bırak. Son bir kere. Korku ve endişe frekansı içine gir. Ve ondan sonra bu halden özgürleşme niyetiyle geçmiş ve gelecekten cesarete ve güvene çıkabilmek üzere korkuna ve endişene seni terk etmesi için izin ver. Geçmişin tekrarlanacağı korkusundan, geleceğin endişelerinden özgürleşmeye niyet ediyorum. Allah'ın korumasında olduğumu bilerek Rahman ve Rahim olanın koruması altında olmak üzere buradan çıkmaya niyet ediyorum.
Diyerek derin bir nefes al ve ver. Derin bir nefes al ve ver. İlahi yardımın desteğiyle artık ihtiyacı olmayan bir halden ya da bir frekanstan çıkabilir, sana uzatılan cesaret ipiyle yukarıya tırmanabilirsin. Aydınlığa ve ışığa güven. Cesurca üzerindeki bütün siyahları temizleyerek çıkmaya niyet et ve inan. Bıraktıkça aydınlandığını, aydınlandıkça özgürleştiğini, özgürleştikçe de özgünleştiğini hissedecek ve kalbin daha da ferahlayacak. Işığa ulaştığında kendini cennet bahçesinde, bir ışık fanusu içinde hisset. Harikasın. Tekrar ayak tabanlarından yepyeni kökler gönder. Yeniden hayata kökleneceğin sevgi, neşe, güven, cesaret, aşk ve diğer bütün güzellikleri sararak hayatın içinde ve geleceğe güvenle ilerleyerek yeni damarlar oluştur. Kendini özgür bırak. Yüreğini ilahi aşka, akışa aç. Kalbin ferahlasın. Mucizeler her an olur. Hayırlısıyla olsun diyerek içinden mucizelere yer aç. Mucizelerle taçlanmayı kabul et. Hayatının tam merkezinde olman gerektiğini unutma. Akışın içinde kalarak huzurda ve onun huzurunda ol. Harikasın. İşte böyle. 1, 2, 3. Nefes al, ver. Olduğun yeri hisset. Bedenini hisset. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin.